Vesile'tün naat. Allah adını zikredelim evvela. Biz neden korkuyorduysak sensizlikten. Kardan ak ve şekerden tatlı gerek ama kandırmadı gönlümüzü kandırması gereken. Üstümüze zahmet saçıldı yeniden. Gam geldi, geri çekildi alemden izzet ve şan. Dilimiz uyuşuk, gözlerimizde perde, öfke ile güceniklik arasında geçiyor geçen. Ağır ve ağrılı yüklerden sıyrılamadı ten. Dehşetli nazarlar gürültüyle düştü önümüze, viranelerden telaşla sokağa çıkarken. Aşk ile, derd ile inlerken çoğu beşer, melekler de inmiyor artık saf saf göklerden. Birbirine girdi siyah ve beyaz iplik, sensizlikten. İman tahtamızda envai çeşit putlar. Hanidir, handiyse kapımızda sandığımız, uzak, lime, çetrefil, dolaşık, layüsel, çatırdayarak, kökleri ardımızda bırakarak, kaçtıysak korktuğumuzdan değil, sensizlikten. Perdeler indi tek tek yabancı aşinalıklarla. Tüm rüyalar korkulu, hayaller arasta. Tüm karalar sürüldü, duvarlar yasta. O da sensizlikten. Ağacımızda hoyrat gözü, elmamızda diş izi. Nasibimizde tensip, şiirimizde namert gözü. Değişilen değişildi şatafatlı bir yanılgıyla, sensizlikten. Çün aşığız sana ezelden, görkemli bir yıkımın enkazı altında binlerce çığlık. Kaç alem, kaç muştu, adın gevşek ağızlarda sakız. Hiçbir şey kaldığı yerde kalmadı, kaldığı gibi, kırıldığıyla, sensizlikten. Hiç yaşamayacak gibi ölesiye, bir ecel gibi geçti aramızdan yaşamak. Elimiz daha çok ceplerimizde, aynamızı sırlayamadık sensizlikten. Başak deviren, bulut durduran, kanımız akıyor sensiz meşhur bir meçhule. Bir türlü kabuk bağlamayan bir yarayız artık. Bastığımız yerler zangırdamıyor, içimiz dışımız irin. Mahcubiyet terk etti bizi, akıyor muamma. Zehir iliklerimize dek ulaştı. Elem değil ama hüzün, ağladık. Neye ağladığımızı bilmediler. Sensizlikten. Şimdi biz ne ederiz kucağımızdaki bu büyük doldurulamaz boşlukla? Kaç alem, kaç muştu? Nasıl eyleyip nasıl eyleyeceğiz? Kanımız kurudu betonlarda, ruhumuz çekildi binbir boşluğa, sensizlikten. Bense gövdemdeki bu ağırlık, tuhaflıkla, bir okul çıkışında aşk ile derd ile kendi dağılışımı izliyorum yıllardır, sensizlikten.